Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Zaman Yolcusu programımızda eski bir Rumeli türküsünün öyküsünden hareketle sizleri 19. yüzyıl başlarındaki Batı Trakya'ya götüreceğiz. Başlarken kanalımıza abone olmanızı rica ediyor, hepinize iyi seyirler diliyoruz. Rumeli oturak havaları suyun öte yanından olanlar için bir çeşit yöresel meditasyon musikisidir. Davulun tokmakları vurdukça adeta beyninizin pası dökülür. Kulağınızın dibinde çalan zurnanın cayırtısı ruhunuzu uyuşturur. Oturak havasını dinlerken aslında kulağınıza üflenen hayatın ta kendisidir. Acılarınızı sevinçlerinizle, sıkıntılarınızı umutlarınızla harmanlarsınız bir güzel. Az sonra masada oturanlardan birisi "Hadi be yav" diye kalkıverir ayağa. Tabancasındaki kurşunları teker teker boşaltır karanlığa. Oturanlar bir fırt daha çekerler bardaktan, sonra kalkarlar ayağa. Yöresel Rumeli Orkestrası'nın nameleri bir anda değişir. Oturak havası yerini ağır ayak oyun havasına terk eder. Meditasyon bitmiştir. Şimdi sıra hayata meydan okurcasına kendinden emin hora dönmeye gelmiştir. Beyler Bahçesi, Rumeli oturak havaları içerisinde davulcuların ve zurnacıların en çok zorlandıklarından birisi olarak kabul edilir. Sadece güçlü bir soluk gerektirdiği için değil, havanın kendisine özgü temposunu yakalamanın zorluğundan kaynaklanır bu güçlük. Zira Beyler Bahçesi'nin nameleri hem derin bir hüzün hem de bu hüzne meydan okuyan bir coşku taşır. Bir yandan ağır tempoyla çalıp öte yandan bu gizli coşkuyu verebilmek büyük beceri ister. Bu nedenle Rumeli havalarını çalan müzisyenler için ayırt edici ezgilerden birisidir Beyler Bahçesi.
Bu türkünün hikayesi bugünkü Batı Trakya topraklarında geçer. Takvimler 1850'li yılların sonlarını göstermektedir. Dönem İskeçe ve Gümülcine havarisinde beylerin güç ve hakimiyet mücadelesi verdiği bir dönemdir. Batı Trakya kentlerinin gölgeli sokaklarında feraceli kadınlar, kırmızı fesli delikanlılar dolaşmaktadır o yıllarda. Sütçülerin karıncalı sesleri kızancıkların gürültüsüne karışmaktadır. Rodop ormanlarının kıpırtısı ta kasaba meydanında duyulmaktadır. Ve dağların hakimi nasıl eşkıyalar ise kentlerin de hakimi beylerdir. Rodopların tütün kokulu yamaçlarında nazar boncuğu misali parıldayan kasabalarda bey diye anılmanın kuralları vardır. Sözün gelişi Gümülcine'de Alestoğlu çiftliğinde beslediği fedaileriyle sokaklarda dolaşmakta, etrafına korku salmaktadır. İskeçe'nin iki büyük beyi Kara Musa ve Yardımlı aralarındaki toprak kavgası nedeniyle kan dökmektedir. Beylerin aralarındaki rekabetin ölçüsü fedailerin gözü karalığı kadar besledikleri pehlivanların da şöhretidir o yıllarda. O yıllarda beyler arasındaki gösteriş mücadelesinin arenalarından birisi de Beyler Bahçesi denen içkili çengili bir açık hava lokantasıymış. Sıcak yaz günleri havanın kararmasıyla beraber kendinde beylik gören her baba yiğit Beyler Bahçesi'nin yolunu tutarmış. Gelen herkesin önüne noksansız bir içki masası kurulurmuş. Boğma rakının en acısı, kuzu çevirmesinin en yağlısı, beyaz peynirin en damakta patlayanı, yatak kavunun en tatlısı, baklavanın en ince yufkadan açılmışı donatırmış masayı. Beylerin içinde en şöhretlisinin yanına sokulurmuş davulcular. Zurnanın delikleri itinayla kıvrılmış banknotlardan oluşan bahşiş paralarıyla doluncaya kadar hiç susmazmış oturak havaları. Ne zaman ki bey aşka gelip tabancasını boşaltır, ayağa kalkılır, cuguş başlarmış. Neden sonra davulcular susar ve Rum müziğinin ince sazları inletmeye başlarmış bu defa Beyler Bahçesi'ni. Büyük çınar ağaçları buzikiye çarpan mızrapın neşesiyle sallanmaya başlar. Dünyalar güzeli kızlar eşlik edermiş Balkan ezgilerine. Ağırbaşlı beyler bahçe dilberlerinin işvelerine kaçamak bakışlarla cevap verirmiş. Ne de olsa kiralıktır hepsi. Gönül kaptırmaya gelmez. İsmi bilinmiyor ama bu beylerden birisi işte bu raconu unutuverir.
Buzukinin önünde salınan yeşil gözlü bir Rum dilberine akıverir yüreği. Her akşam Beyler Bahçesi'nin müdavimi olur. Dahası rekabet halinde olduğu beylerden birisinin koynuna girmesin diye aşık olduğu dilbere her akşam para saçmaya başlar. Bir yandan çiftliğindeki fedailere, bir yandan pehlivanlara bakmak için para harcayan bey, işin içine bir de Beyler Bahçesi'nin bol akçeli şirret eğlencelerine kendisini kaptırınca güç yettiremez olur. En sonunda malını, mülkünü ziyan eder, geriye türküsü kalır.
Aile de gözlerim aile, ayrılık günü.
Beyler bahçesinde bir ulu çınar. Çınarın dallarında validem kandiller yanar. İnsan da sevdiğine böyle mi yanar? Ağla hey gözlerim, kan ağla ayrılık günü. Söyle hey dillerim, sen söyle muhabbetin sonu. Beyler de bahçesinde al yeşil çadır. Çadırın içinde validem sevdiğim yatır. Benim sevdiğimin gözleri çakır. Ağla hey gözlerim, kan ağla ayrılık günü. Söyle hey dillerim, sen söyle muhabbetin sonu. Beyler Bahçesi'nin yeşil gözlü dilberine servetini heba ederek müptezel olan Beyzade 4-5 nesil evvel toprak oldu. Lakin davullu zurnalı mübadil düğünlerinde oturak havası dinleme geleneği hala yaşıyor. Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Zaman Yolcusu programımızda eski bir Rumeli türküsünün öyküsünden hareketle sizleri 19. yüzyıl başlarındaki Batı Trakya'ya götürdük. Ayrılırken kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle.